Yani. En büyük sorunlarımızdan biri o.
Şimdi bakın şimdi kötüden beslenmek demekle ben de bir şey bahsedeceğim. Şu beş on dakikadan bu yana benim sosyal medyam üzerinden şu anda bana dünyanın en ağır hakaretleri ediliyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Fatih Altaylı, madem benim ismimi vermişsiniz, ben de buradan. Benim son yayınım olsa dahi ben bu ülkenin onurlu bir vatandaşıyım. Bu zamana kadar Allah'a şükürler olsun benim alnım yere bakmadı. Geçmişimde bir tane lekem olmadı. Bir tane leke. Benimle ilgili T R T'den dört yüz bin T L para alıyor. Futbol Federasyonu'ndan yüz bin T L para alıyor. Ayda beş yüz bin T L para alıyor diye ekrandan iftira atıyorsun. Eğer bunu iftirayı, bu iftirayı ispatlayamazsan, bak ispatladığın takdirde bundan böyle Türkiye'de Ersin Düzen'in yüzünü bir tane televizyon ekranında görmeyeceksin. Bak bunu eğer ispatlayabilirsen bir kez dahi bir ekranın en ufak bir yerinde Ersin Düzen'in yüzünü görmeyeceksin. Ama eğer sen ispatlayamazsan acaba ne yapacaksın Fatih Altaylı? Ne yapacaksın acaba? Kolay mı bu kadar insanlara iftira atmak? Kolay mı bu kadar insanları birilerinin önüne herhangi bir şekilde doğru olmayan en ufak bir şekilde onda birini almıyorum kardeşim. Onda birini. Bırak ayda beş yüz bin T L'yi. Kim beş yüz bin T L tele, acaba televizyonda ekrana çıkarak para kazanıyor da böyle bir iftira atıyorsunuz bana? Bugün benim bu son yayınım olsa dahi ben bu ülkede onurumla yaşadım. Onurumla yaşadım. Ben bu ülkede en ufak bir şekilde lekem olmadan yaşadım. Anamın babamın dualarıyla ve aynı zamanda tırnağımla kazıya kazıya geldim ben bu programı sunarak. Benim meslek kariyerim bin dokuz yüz doksan iki yılında başladı. Ben dört sene üniversite okudum. İngilizcem var, Almancam var. Master yaptım. Mesleğimle ilgili olarak her gün, her şekilde sürekli olarak kendimi geliştirmeye çalıştım. Birilerine iftira atarak başkalarını yok edemezsiniz. Yapamazsınız bunu. Ben bunu hak etmiyorum çünkü. Bu kadar kolay değil. Bakın ne diyorum. Eğer ispat ederseniz T R T'den dört yüz bin T L maaş aldığıma dair. Eğer ispat ederseniz Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yüz bin lira, toplam ayda beş yüz bin T L, beş yüz bin T L benim maaş aldığıma dair en ufak bir şekilde ispatınız olursa Türkiye Cumhuriyeti'nde televizyon kanallarında bir daha Ersin Düzen'in yüzü görülmeyecektir. Bu kadar net söylüyorum. Peki ispat edemediğiniz takdirde siz ne yapacaksınız acaba Fatih Altaylı?
Bende bu yürek var. Bu benim son yayınım olsa dahi, benim yöneticilerim bir daha beni ekrana bu konuşmamdan dolayı çıkartmayacak olsalar dahi ben bu konuşmayı yaptım. Bu kadar net söylüyorum. Burama geldi artık. Sürekli insanlar birbirlerine iftira atıyorlar. Ben bunu hak etmiyorum. Çünkü ben namusumla çalışıyorum. Ben bir vatanseverim. Benim geçmişimde tek bir leke dahi yoktur. Benim anamın da babamın da ailemin de tek bir lekesi dahi yoktur. Bu kadar kolay değil ama. Bu insanlar bana sürekli olarak küfür ediyorlar. Ben bunun için yapmıyorum bu işi. Aşkım için. Ben çocukluğumda bu mesleği yapabilmek için bunun hayalini kurarak büyüdüm ben. Benim ne beni üzmeye ne de anamı babamı ailemi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Sevdiklerimi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Bana iftira atarak bunu hiç kimse hak etmiyor. Hiçbir şekilde yapamaz. Hukuk önünde de bunun hesabını soracağım ben. Kariyerimin bitme noktasına gelmiş olsa dahi ben bunu bu ekrandan söylemeden bu programı bitiremezdim. beş on dakikadan beridir yapılan olmaz bu kadar da. Tüm yorumcularımızdan özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah kardeşim.
Ama bu kadar da olmaz. Buyurun ispata davet ediyorum size. Müsaadenizle programı da bitirmek istiyorum. Özür diliyorum tüm izleyicilerimizden ama en ufak bir şekilde benim duygularıma, birazcık duygularıma, birazcık bana inanmanızı ve hangi psikolojide bu konuşmayı yaptığımı lütfen empati yaparak değerlendirmenizi sizlerden istirham ediyorum.
Tuba bir reklamı alsak ya.
Bu ekranlarda bu zamana kadar hiç böyle bir konuşma yapmadım ama böyle bir iftira karşısında insanların benimle ilgili böyle bir şey düşünmesini, arzu etmesini hiçbir zaman istemem. Bu bakımdan özür diliyorum sizlerden ama bu konuşmayı bir kez daha söylüyorum. Meslek kariyerim sona erecek olsa dahi ben yaptım. Çünkü benim alnım açık. Özetle beraber vedamızı yapalım. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Haftayı bitirdik değerli izleyiciler. Stadyumda birazdan Ali Ece ve Özgür Buzbaş sizinle beraber olacaklar. Onlar da hem günü değerlendirecekler hem de haftayı değerlendirecekler. Görüşmek üzere. İyi geceler diliyoruz.
Beni idare edin. Ben bir buçuk iki yıldır Ayzamim olmadım. Onun yüzünden ölmüş anamımı küfür yemedim. Rıdvan Dilmez. Levent abi ya sana ne kardeşim benden ya. Levent Tüzemen'e soruyorum. Ben nereden getirmişim? Yarın anlat televizyona çıktığın zaman. Nerede söylüyorsun onu?
Hangi kanalda, hangi gazetede yazıyorsunuz? Sizin C E O'nuz yok mu benim arkadaşım? Bir dur demiyor musun ya? Bir dakika demiyor musunuz ya? Ne oluyor ya? Meydanı boş buldunuz. Ben Ahmet'e Mehmet'e benzemem. Bana öyle diyemezsiniz şeytan meytan diye. Benim adım var. Nüfus kağıdım da var. Hırsız mıyım, ahlaksız mıyım, neyim ben?
Var.
Burada mesela sen bugün hakemi eleştirdin mi? Eleştirebilirsin.
Evet.
En tabii de hakkın. E, Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışmayacaksın o zaman Ersin Düzen. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışmayacaksın. Sen iki senedir hakemlere A demeyeceksin. Dün de o tezgaha düşeceksin. Hakemleri M H K'ye çakacaksın. Saygı duyuyorum. İyi de çocuksundur. İyi de gazetecisindir Ersin Düzen. O zaman Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışmayacaksın. Sen Nihat Özdemir'in danışmanısın. Nihat Özdemir de diyecek ki ya bir dakika ya. Sen sabah akşam bana çakıyorsun. Yoksa Nihat Bey sen mi istiyorsun öyle söyle diye. Öyle gelir insan aklına. Ben iftira atmak istemiyorum. Ya burada Murat Kosova olarak bunu yapacaksın. T F F'den maaş almayacaksın. Ya T F F'de daha çok maaş alacaksın. Burada oturmayacaksın. Ben bugün Türkiye Futbol Federasyonu'ndan maaş alıyorsam eğer ben burada hiç tıraş yapamam. Seçeceksiniz, tercihinizi yapacaksınız. Geçen sene A demeyin. Çetenin kucağına düşün. Şimdi böyle deyin. Yok öyle şey Ersin'cim bak. Sana söyleyeyim. Sen niye kastettiğini biliyorum. Ne oldu? Bu hakemler aynı hakemler. Geçen sene de hata yaptılar, bu sene de yaptılar. Ne oldu? İştah mı arttı? Maaşını kim veriyor senin? T R T kurumu. T R T'den al maaşını. Başka özel ticareti falan varsa yap. Allah daha çok versin. Saygılısındır da bize karşı ama saygını kaybettin bana karşı. Hem federasyondan maaş alacaksın hem de federasyon başkanına çakacaksın. Yani M H K deyince federasyon başkanı çakmış olmuyor mu?
Onun
E sen federasyon başkanı olarak ya danışman gel bakayım. Sen niye bize çakıyorsun ikide bir demeyeceksin. Ne güzel dünya değil mi? Yok öyle artık bundan sonra. Bundan sonra öyle yok. Bundan sonra ne biliyorsam hepsini söyleyeceğim burada. Gördüklerimi söyleyeceğim. Şimdiye kadar söyledim zaten, hiç de çekinmedim. Ben öyle lakap da kullanmadım. İsim veriyorum bak. Ben şeytan demiyorum. Yandan oynamıyorum. Rıdvan diyeceksin. Erman Hoca diyeceksin. Bilmem kim diyeceksin. Neden bunları söylüyorum biliyor musun? Kendimi rahatlatmak için söylemiyorum. Çünkü tehlikeli oyun oynuyorlar. Kutuplaştırıyorlar. İnsanları birbirine kutuplaştırıyorlar. Yalan haber yapıyorlar. Ben diyorum ki ben Rıdvan olarak Fenerbahçe'nin penaltısını vermem.
Ama kurallar Dilmen olarak veririm diyor. Oraya alıyor, öbürünü vermiyor. Bak, bak Fener öyle dedi, Galatasaray böyle dedi. Bunu yapanlar onlar. Allah'tan alttaki ins- pek, pek kullanan bir insan değilim ama alttaki insanlar yine bu tuzağa fazla düşen de yok ha. Fakat sizin neler çevirdiğinizi yarın anlatacağım burada hepinizin. Hem de benim yazım değil, kendiniz yazmışsınız, ben yazmamışım. Söylememişsiniz, yazmışsınız ha. Bu ülkenin devlet başkanına hakaret mi etmemişsiniz? Terörist başına övgüler mi yağdırmamışsınız? Hadi ben, ben ne olacak, ben eski futbolcu Rıdvan Dilmen, Ayzami demişsin, verdim. Rıdvan Dilmen sezonu hakemleri Rıdvan tayin etmiş. Onu ne oluyor? Galatasaraylı, Trabzonlu'yu, Fener'i şampiyon yapacakmışım ben. İtiyormuşum ya ben. Ben vereceğim mahkeme altı bin iki yüz yirmi iki. Hukuktur. Doğru der, yanlış der. Onun da benim bir şeyim varsa verebilir. Ama diğer devlet büyüklerine yaptığı hakareti tabii devlet büyüklerimiz bilir. Mahkemeye verirler, ne yapar? Onların bileceğiz. Ben karışamam yani.
Bir reklam arası daha verelim.